Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte havuzu, yani bugün havuza değil de havuza gidiyoruz. Evet, ailecek havuza gidiyoruz civcivlerim. Şu an yani belki Eren unutmuş olabilir ama dün planlamıştık ve havuza gitmeye karar vermiştik. Çocuklar çok sevinmişti ve bugün de havuza gideceğiz. Gerçekten ben de heyecanlıyım. Çünkü yani çocuklar ilk kez havuza gidiyor. Yani biz normalde hep yani ilk kez havuza gitmiyor da normalde biz böyle hep böyle çocukları hiç böyle havuza falan götürmedik. Yani böyle koca büyük havuzlara götürdük. Böyle küçük havuzlara hiç girmediler. O yüzden biraz da heyecanlılar. Şimdi daha yeni sabah uyandım. Hemen videoyu başlatayım dedim. O yüzden daha yüzümü yıkamış değilim. <laughs> O yüzden şimdi Eren'i uyandıracağım. Sonra çocukları uyandıracağım. Ama önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Gelin beraber yıkayalım. Bu arada evim biraz boş. Çünkü ciğerim hani benim Toca Life World'um sıfırlandığı için yani Toca Life World'um sıfırlandığı için en baştan yapmaya çalıştım. O yüzden birkaç yer boş, sade gibi yani boş görünebilir. Halısı falan olmayabilir. Onları daha sonra düzelteceğim. Şimdi kusura bakmayın. Ay. Şöyle. Oh, açıldım cicilerim. Şimdi Eren'i uyandırabilirim. Eren hadi kalk. Ne oldu? Kalk hadi kalk. Uf hayatım 5 dakika daha uyuyayım ya. Zaten tatil bugün ya. Eren kalk dedim. Ya hayatım ya. Tatil bugün niye uyanmıyor diyorsun? Havuza gideceğiz ya. Ne havuzu? Eren yapma! Allah! Ne oluyor hayatım ya? Ne bağırıyorsun sabahın köründe? Havuza gideceğiz havuza. Sen... Aa, havuza gidecektik değil mi bugün? Evet havuza gidecektik. Ay unutmuşum ya. Arda nerede? Bilmem. Bakıcı almıştı onu herhalde. Ha tamam. Alırız sonra bakıcıdan. Tamam. O zaman sen giyin. Hayatım önce sen giyin. Tamam. Ben azıcık daha koltukta uyuyayım. Öhüm. Ay. <laughs> Çıktım çıktım. Oh tamam ciğerim. Ben de giyinip geliyorum o zaman. Evet ciğerim, Eren ile ben hazırlandık. Eren de yüzünü yıkayıp geldi. Evet biraz açıldım aslında. Evet. O zaman şimdi çocukları uyandırabiliriz. Evet.
Sen Luna'yı uyandır, ben Nick'i uyandırayım. Tamam. Nick, oğlum hadi kalk. Nick, hadi oğlum kalk. Ne oldu anne? Bir tanem hani bugün havuza gideceğiz ya. Aa, bugün havuza gidecektik değil mi? Evet, evet aşkım, bugün havuza gideceğiz. Oley, o zaman ben hazırlanayım. Hazırlan. Dur ben de sana yardım edeyim. Tamam. Gel bakalım. Şimdi hangisini giyeceksin? Bonyo bonyo bonyo. Bunu tamam. Ben şimdi sana giydireyim. Tamam, çok güzel oldun. <laughs> Tamam, o zaman şu da senin mayon olsun, yani şortun. Tamam. Ben alayım bunu. Sonra bir de başına güneş geçmesin diye bir de şapka alayım sana. Ay. Tamam. Oğlum sen şimdi elini yüzünü yıka. Tamam anne. Tamam. Ben de bir çanta hazırlayayım o zaman. Kızım, babacığım, hadi kalk bakalım. Üf, ne oldu baba? Hadi kalk bakalım kızım, bugün havuza gideceğiz. Aa, doğru, bugün havuza gideceğiz değil mi? Evet, havuza gideceğiz kızım. Ne giyeceksin? Ne giyeyim? Düşün, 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 düşün. Bunu. Bunu mu giyeceksin? Evet. Tamam, ben hemen sana giyinmende yardımcı olayım. Tamam. Oley, çok güzel oldum değil mi baba? Evet, çok güzel oldun kızım. Hadi sen de şimdi elini yüzünü yıkamaya git. Tamam. Önce ben kaptım. Tamam tamam. Suya bende. Bekle Nick, gitme. Tamam. Ay ben de kuralıyım ha. Bir dakika izleyelim, şunu ayarlayayım da. Gel giyeyim. Giyeyim. Tamam baba, biz hazırız. Tamam çocuklar, siz de o zaman buraya oturun. Tamam. Bu arada Jerim, Nick'e ayrımcılık yapıyorsun falan demeyin. Neden? Çünkü kıyafet yani erkek kıyafeti ben bulamadım şu anlık. Ama erkek kıyafeti bulunca Nick'e de kıyafetler koyacağım yani. Luna'nın kıyafeti çok, Nick'in kıyafeti az derseniz o yüzden. Yani Toca Boca bence erkeklere çok eşya getirmiyor o yüzden. Bulamadım yani ben başka. Ama bulunca söz koyacağım cicilerim. Tamam, şimdi çanta hazırlayalım. Evet. Dur aşkım, ben de sana yardım olayım. Yardım edeyim. Evet, sonunda konuşabildim. Tamam. Şimdi Bu çantayı mı götüreceksin? Evet, bunu götürelim. Bu tam plaj çantası. Tamam. Hazırlayalım. Şimdi bunu Nick'in için koyacağım. Luna'yı da koyayım. Şunu kendim için alacağım. Eren, senin şeyin mayon, sen girecek misin? Bilmiyorum ya, ben belki girmem. Neden? Of, ne bileyim, ben çok havuz sevmiyorum ama belki de girerim, belli olmaz. Tamam. Sen orada alacaksın o zaman mayo. Evet, orada alacağım. Tamam. Suluk götürelim bir tane. Şöyle büyük götürelim. Başka ne götürelim? Evin anahtarını alalım. O önemli. Ne alalım başka? Aşkım sen al. Ne alayım ki? Ha, para, cüzdan. Az daha unutuyordum. Cüzdanı alalım. Gözlük alacak mısın? Yok, almayacağım. Ben de almayacağım. Ay, bunu yanlışlıkla açtım. Saat kaçmış hatta bakalım. Neyse. Yağmur falan yağmaz değil mi? Yok yok, yağmaz yani. Hava durumu öyle göstermiyor. Tamam. Tamam, o zaman çanta hazır yani. Eksik bir şey varsa yani zaten alt katta bakarız eksik bir şey varsa. Tamam, o zaman şimdiki çanta bu kadar. Evet, bu kadar. Bir çocukların oraya da bakalım. Aşkım bekle. Kızım sana kafana güneş geçmesin diye şapka alayım mı? Al anne. Tamam. Hangisini alayım? Sarı mı alayım, bunu mu alayım? Bakayım. İkisini de alma. Neden? Yakışmadı. Ama kızım yani. Havuzdan çıkınca çocuklar böyle durmayacak. Aa, doğru. Siz havuzdan çıkınca üşür müsünüz? Yok anne, ben çok fazla üşümem ama. Ben de üşümem anne çok fazla. Tamam o zaman kızım sana şunu alıyorum. Tamam. Bir dakika. Oğlum sana da bunu alıyorum. Tamam anne. Tamam. Bunları koyalım. Koy Eren. Tamam koyayım aşkım, bir dakika. Tamam koydum. Tamam. O zaman bu kadar değil mi alacağımız? Bu kadar, bu kadar. Tamam çocuklar, siz oyuncak ve ya da başka bir şey alacaksanız gösterin koyalım. Yok yok anne, almayacağız ya. Tamam. O zaman orada yemek yiyeceğiz planladığımız gibi. Tamam. Yüzünüzü elinizi yıkadınız. Yıkadık anne. Tamam o zaman hazırız. Çıkabiliriz. Arda'yı da alalım. Tamam. Gelin çocuklar. Anne kucağına al bize. Çocuğum eşek kadar çocuk oldunuz. Anne ne eşeği ya? Eşek kadar olmadık işte, al. Tamam. Hadi inelim.
Evet geldik. Tamam. Buradan alacak bir şey varsa Eren sen alırsın. Ben Arda'yı alıp geleceğim. Tamam aşkım. Aşkım bir dakika ben... Ay yanlış yere gidiyorum. Şuradan Arda'yı alayım. Hı. Çocuklar telefonlarınızı alacak mısınız? Anne ben alacağım. Tamam. Oğlum. Efendim anne. Telefonunu alacak mısın? Alacağım. Tamam senin telefonunu da koyuyorum o zaman. Tablet götürmüyorsunuz biliyorsunuz ki. Tamam anne götürmeyeceğiz. Tamam Eren senin de telefonunu alıyorum. Tamam aşkım. Tamam çantayı bana ver. Al. Gel oğlum biz oturalım. O siz oturun. Buna sen de otur anneciğim. Tamam ben hazırlarım. Şunu da koyayım. Bir dakika cüzdanı en son koyayım. Şunları koyayım. Ay anahtar ilk başta olsun ki evi kilitleyeceğiz ya. Şöyle. Tamam telefonu da koyalım. Tamam Arda'yı da alalım. Gel bakalım oğlum benim. Günaydın. Ay canım benim. Gel bakalım. Sana da bir biberon alacağız değil mi? Tam orada alırız sana sütünü de. Köpüşleri almayalım. Onlara yemek bırakalım. Su. Eren bir gelir misin? Geldim aşkım. Arda'yı bir iki dakika tutar mısın? Bir de kamerayı. Tamam. Çocuklar siz kamerayı tutun. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz sizi. Evet öpüyoruz. Tamam ben de şimdi burada hazırlayayım. Şunlar sizin yemeğiniz. Bu arada canım hani biz Türk veya da Azerbaycanlılar için söyleyeyim biz yani biliyorsunuz ki Toca Life'a, Toca Boca World'e şey bir ne gelmişti? Ha, Cadılar Bayramı güncellemesi geldi ama biz kutlamıyoruz. O yüzden kutlamayacağım. Haberiniz olsun. Ama yine eşyalar koydum yani ücretsiz olduğu için. Öyle. Arda'nın eşyalarını da alayım. Mamalarını falan. Tam ya artık hemen çıkalım. Yani gerçekten sıkıldım. Evde onu al bunu al derken. Gerçekten sıkıldım. Hemen anahtarı elimde dursun anahtar. Tamam. Aşkım hadi çıkalım. Tamam ben alayım aşkım onu. Sen kamerayı tut. Çocuklar artık siz yürüyün. Tamam anne yürüyelim.
Allah. <laughs> Pardon civcivlerim. Hepimiz beraber gidemedik. Tamam. Zaten köpeklerin haberi var. Tamam. Şimdi kapıyı kilitleyeyim. Çıkalım. Aşkım koyamadım. Cüzdanın içine giriyor. Yerim gerçekten Toca Life World bazen <laughs> sinir ediyor ya. Tamam, evet. Gidebiliriz. Civcivlerim, bilin biz ne unuttuk? Ne unuttuk? Ne unuttuk biliyor musunuz civcivlerim? Biz güneş kremi almayı unuttuk. Yanacağız. Evet anne ya, yanacağız. İnşallah burada vardır. Dua ederek geldik civcivlerim. Evet. İnşallah vardır yani, yoksa gerçekten yanacağız. Ben sizin karşınıza öyle çıkamam yanarak. Gerçekten. <laughs> İçeri geçelim. Burada bir ücret ödeyeceğiz. Bir dakika çocuklar. Merhaba. Merhaba. Ben hemen kredi kartı okutuyoruz değil mi? Evet, okutuyoruz hanımefendi. Tamam, ödettim. Yani bir havuza girmek için para ödüyoruz ya. Evet. İçeri girelim. Şöyle bir bakalım. Uf anne, bu yaşı çok güzel anne. Kocaman havuz. Evet anne. Çok güzelmiş havuz. <laughs> Evet çocuklar. Şimdi biz şöyle geçelim. Biz nereye oturalım? İki kişilik bir yer. Heh, var, tamam. Şuraya oturalım biz. Evet Cem, Allah'ımıza şükür. Burada bulabildik yani <laughs> güneş kremi. Şimdi çocuklara ben süreyim. Evet anne ya, şu hemen bize. Tamam çocuklar, ben hemen size süreyim. Oğlum sen de gel. Tamam. Şimdi ben sizin boyalarınızı giydireyim. Gidin hemen siz. Tamam. Uf, o kadar çok eşya var ki civcivlerim. Yani. Çocuklar siz telefonlarınızı alın hemen bir elinize. Tamam anne. Benim telefonum da çalıyor. Kim arıyor? Of. Tamam, şimdilik açmayacağım. Videodayız. Yerim gerçekten olay <laughs> iş karıştı. <laughs> Çanta düştü, çanta. Yerim gerçekten aşırı büyük bir sıkıntı yaşıyorum şu an. <laughs> Oğlum al. Tamam çocuklar, şimdi siz gidebilirsiniz. Tamam anne. Tamam anne. Atlayalım mı? Yok çocuklar, atlamak yok, merdivenlerden inin. Ha tamam. İndim. Ben de. Çok güzel su. Evet.
Ha, çok eğlenceli. Ay çocuklar dikkat edin. Tamam anne. Anne benim kolluğum var ama Nick'in yok. Evet Nick, sen niye istemedin kolluk takmayı? Anne ya, ben kendim yüzmeyi biliyorum zaten. Ama bak oğlum bir şey olur, bak burası derin havuz. Anne ya bir şey olmaz. Bir şey olursa babam atlar kurtarır beni. Bak Nick, boğulursan bağır, tamam mı? Tamam. Böyle avacım çıkana kadar bağıracağım. Tamam. Oo, çok eğlenceli. Nick, annemler görmeden şuradan atlayalım mı? Hadi. Gel hadi. Ay, ne oldu kızım? Anne biz bir şey bakacağız da. Tamam bakın dikkatli olun, tamam. Hadi Nick. Önce ben atlayacağım. Yok önce ben atlayacağım. Of tamam. 1, 2, 3. Baba Nick boğuluyor baba. <gasps> Oğlum. Geldim oğlum, geldim. Ne oluyor be? Tövbe bismillah. Ne oldu? Anne Nick boğuldu. Ne? Anne. Ağzıma su girdi. Oğlum iyi misin? Ay tamam tamam. Eren bir şey yok deme. Yok hayatımda. Acele etmeseydim boğulabilirdi. Nick iyi misin? Ama çocuklar ben size atlamayın demedim mi? Ama anne biz bilmiyorduk. Oğlum iyi misin? Gel ağlama gel. Otur. Gel. Of aşkım benim de üstüm ıslandı ya. Bana üst almadın mı? Almadım aşkım. Of ya. Neyse en azından çocuğum boğulmadı. Tamam çocuklar bakın bir daha böyle bir şey yapmak yok. Tamam anne. Ne giymişsin? <laughs> Giyecek misin? Evet giyeceğim. Bak da hala gireceğim diyor. <laughs> Hadi hadi sen de oradan çok da üzülmedin. <laughs> Niye üzülmedim? <laughs> Çocuklar deli ya deli. Aşkım kime çekmiş? Sana çekmiş. Hayır sana çekmiş. Hayır sana çekmiş. Evet biz de böyle çocuk gibi kavga ediyoruz. Evet. Aşkım girecek misin? Bilmem. Gireyim mi? Gir. Tamam. Ben önce bir Arda'nın sütünü içireyim. Mamasını yedireyim mi? Bilmem, bence süt içir ya. Mama belki de ne bileyim. Tamam aşkım süt içireyim o zaman. Tamam süt içir. Kamera burada. Tamam. Çocuklar kayın bakalım. Geliyorum. Kaydık anne.
Ay çok güzelmiş çocuklar su. Eren sen de gel. Çok güzel su. Tamam aşkım. Arda'yı kime emanet edeceğiz? Bilmem. Aşkım ben boş ver ya, ben girmeyeyim. Ya aşkım. Ya girmeyeyim aşkım ya. Yok ben biraz sonra zaten Arda'ya bakmaya gelirim. Sen girersin. Tamam. Çocuklar çok güzel su. Eğlenin. Evet anne çok güzel su. Çok güzel bence de, ben de çok beğendim suyu. Çok güzel su. Evet. Ya of, siz orada çok güzel eğleniyorsunuz. Ben burada oturuyorum. Sen de gel. Arda'yı kime bırakacağım? Çocuk havuzuna bırak. Ya bu olursa çocuk. Doğru. Tamam. Aşkım ben birazcık yüzeyim sonra alayım Arda'yı, tamam mı? Tamam. Çocuklar kayın bakalım, anneniz atlıyor. Ya abi ya. Çocuklar kimseye bağırmayın. Ay.
Ne oluyor be? Aga ne oldu? Ne bileyim aga ya, hemen abi ya diye bağırmaya başladı. Ay tamam, biz İngilizce konuşalım. Tamam.
Çocuklar ben yüksekten atlayacağım. Aşkım bak bu olursa seni de kurtaramam. Ay aşkım sen çocuk, sen merak etme. Ben atlarım. Ay, kayalımmış. Allah'ım inşallah annem bağırmaz. 1, 2, 3. Wow! Amanın. Bak bir şey olmadı. Oley! Yaşa anne! Oley! <laughs> Oh be! Ay, ay bir an yüreğim iniyordu. Tamam aşkım ben artık çıkayım o zaman, sen gir. Tamam aşkım. Zaten Arda doydu. Tamam. Oğlum telefonun çalıyor. Kim arıyor? Emma arıyor. Aç anne aç. Oğlum mesaj yazdım meşgulüz diye. Tamam. Ben gel bakalım Ardacığım. Gel bakalım oğlum. Bak şimdi 1, 2, 3. Bak çok güzel değil mi su? <laughs> Çok güzel değil mi? <laughs> Evet çok güzel. Of canım oğlum benim. <laughs> Halle çok eğlenceli. Ay ben de vereyim. Ay, şuradan mayo alayım. Ne oluyor aşkım? Ay iyi aşkım ya, eğleniyor. <laughs> Tamam. Ben de şort giyeyim. Eyvah.
Bir. Çocuklar ben direkt şuradan atlayacağım. Alışamam yoksa suya. Allah. Babam boğulursa kim kurtaracak? Bir, 2, 3. Anam. Baba boğuldun mu? Yok boğulmadım çocuklar. Oley. Baba sen de yaşa. Babam da boğulmadı. Yaşasın. De bak Nick tek sen boğuldun. Sanki sen atlasan sen boğulmayacaksın. Ben boğulmam. Çünkü benim kulluklarım var. Yok kulluksuz hatta sen. Ben daha kulluksuz yüzmeyi bilmiyorum akıllı. Baba biz bir daha buraya gelir miyiz? Geliriz babacığım. Oley. Bir daha buraya gelelim yarış yaparız. Oley. Evet bakın burada yarış yapabiliyoruz. Ben de size sayarım. Oley. Çok güzel. Ay ben güneş kremi sürmedim. <laughs> Baba ya sen de. O çocuklar annenizin dediği gibi de su çok güzelmiş ya. Evet. Ben de çocuklar zaten çok durmayacağım. Hemen çıkacağım çünkü ben çok sevmem böyle suda kalmayı. Tamam baba. Baba beni bunun üzerinde bindirsene. Tamam bir dakika oğlum çekil. Hoppa. Baba beni de buna bindir. Tamam gel bakalım oğlum. 1, 2, 3. Oley çok güzel. Çok güzel evet. 1, 2, 3 attım. Ya yaşasın. Çok güzel. Tamam çocuklar ben artık çıkayım annenize bakayım. Tamam. Allah. Şurada kurulanayım da. Yıkanmayı unuttum. Tamam. Kurulanayım şurada da. Tamam hazırım. Tamam aşkım Arda biraz uyudu da. Tamam ben alayım o zaman Arda'yı. Biraz sonra gideriz zaten. Aynen. Çocuklar hadi çıkalım artık. Tamam anne geliyoruz. Tamam aferin benim çocuklarıma. Bir daha geliriz ama tamam mı? Tamam anne. Bir daha da gelelim. O zaman atlamayacağım. Şuş. Tamam oğlum. Gel o zaman ben seni yıkayayım. Sizi yıkayayım. Sonra kendim yıkanayım. Tamam. Ay. Anne burası çok sıcak. <laughs> Evet kızım orası çünkü jacuzzi. Çok sıcak anne. <laughs> Şimdi çocukları yıkadıktan sonra ve giydirdikten sonra kendim de yıkandıktan sonra ve giydirdikten sonra. <laughs> Aşkım hazırız değil mi? Hazırız aşkım. Tamam evet Cerim, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün çocuklarla macera da yaşadık. Çünkü Nick boğuldu. <laughs> Nick boğuldu, macera da yaşadık. Ama yine günümüz güzel geçti. Siz de buraya gelebilirsiniz. Yani gerçekten çok güzel bir yer burası. Biz çok eğlendik.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.